Bir de abdestin 16 adabı var. Bunları da teberrüken zikrediverelim. Nasıl olsa bugün pazar, aynı zamanda kandil. Hepimiz şeydeyiz, tatildeyiz, izindeyiz. Bunlardan bir tanesi abdestli bulunmak. Abdestin adaplarından özür hariç çok büyük faydası vardır. Nitekim sevgili Peygamberimiz İn etake melekül mevti ve ente ala vudu'in lem tefutke şehade. Abdestli yatanın bu hadisi şerif ile ölürse şehit gideceğini Cenab-ı Peygamber beyan buyuruyor. Hazreti Enes İbni Malik radıyallahu anh, Enes, ya Enes, sana melekül mevt geldikte seni abdestli bulur ise şehadet mertebesini kazanmış olursun. Abdestli yatana gece melekler istiğfar eder. Abdestli gezene de, abdestli yatana da melekler istiğfar eder. Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a sana abdestsiz bir musibet gelirse nefsini levmeyle, kabahatı başkasında bulma buyurmuş. Abdestli bulunan kimseye 7 haslet ihsan olunur. 1. Melekler onun sohbetine rağbet eder. 2. Kalem o kimsenin sevabını yazmaktan hali kalmaz. 3. O kimsenin azaları tesbih eder. 4. Fazileti çok büyük olan iftitah tekbirine ulaşır. 5. Melekler o kimseyi gecelerde muhafaza eder. 6. Sekerat-ı mevti asan olur. Kolaylıkla ruhunu teslim eder. 7. O kimse Cenab-ı Hakk'ın hıfz ve emanında olur. Abdestli bulunmanın faydeleri. İftitah tekbiri malum haliniz namazda farz-ı ayın.
Ezan okunmuş, koşa koşa geldin, camiye girdin, abdestliysen iftitah tekbirine yetişme imkanı, daha erken geldiysen sünneti kılma imkanı hasıl olur. Abdestsiz isen belki namazı bile kaçırma. Ezan okunmuş, abdest alacaksın, abdest alacaksın, zaman kaybedeceksin. Cemaat faziletini bile zayi etmek mümkün. Abdestli bulunmanın bu 7 faidesi mevcut. Bu da zor bir şey değil efendim, abdestli bulunmak. Bunun yanında dünyaya müteallik ne zor işlere katlanıp duruyoruz.